Canısı.
İki bir geldi Sinan abi. Sallıyorsun.
<laughs> Evet, buraya kadarmış Sinancığım.
Bir dakika, bir dakika. Daha beş olmadın ki, niye kapatıyorsun tavlayı?
Nasıl olmadım ya? Bir Mars üç oyun yaptım işte.
Bir Mars iki oyun aldın. Bu da dört eder. Ben de üç oyun aldığıma göre durum dört üç. Hadi diz.
Olur mu canım? Yanlış saymışsın sen. Bir Mars üç oyun.
Hafızanda problem var Mehmet Usta.
Benim hafızamda problem falan yok Sinancığım. Genelde kaybedenler yanlış hatırlarlar.
Hadi otur Mehmet Usta, otur. Otur da gerçek galip çıksın ortaya.
Otururum, otururum Sinancığım ama kazandığım oyunu bir daha oynamam.
Karar verdim, bundan sonra hafızası daha güçlü kişilerle tavla oynayacağım.
Yapma Sinan ya. Sen bana tavlada pek çok kez yenildin. Niye bu sefer bu kadar dokundu?
Kabul et Mehmet Usta. Kimin kaç oyun aldığını aklında tutamıyorsun artık.
Hı, tabii. Hı.
Ben gidiyorum. Bu işi çözeceğim Mehmet Usta. Hafızana çok iyi gelecek bir şey biliyorum.
Ee, ustacığım artık biz de kapatalım mı?
Kapatalım, kapatalım. Mustafa nerede? Yine erkenden çıkmış.
Ee, bilmiyorum usta.
Bana bak. Bu e, kızla falan mı buluşuyor?
Vallahi haberim yok usta.
E, tabii canım. Hiç haberiniz olur mu? Zaten her şeyi en son bana söylüyorsunuz. Demek iki gündür hiç oturmuyor ha?
Evet baba.
Yani nedenini söylemedi öyle mi?
Nedeni belli canım. Entellik.
Entellik mi?
Asıl enteller çok oturur anne. Bütün gün kitap okuyorlar ya.
Ay ay benim aslan oğlum. Ay şunun şu güzelliğine bak.
Annem.
Ay iyi ki doğurmuşum. Tu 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 maşallah koç koç. <laughs>
Şükran, yemekteyiz.
Aman iyi. Ay çocuğumuzu da sevemiyoruz.
Ara şu Tankut'u da gelsin bakayım.
Gelmez baba.
Gelmez mi?
Evden dışarı çıkmıyormuş baba.
Gelir gelir. Sen benim çağırdığımı söyle. Hem ne o öyle, o o evde, sen bu evde.
E, Alo Tankut. Ha canım merhaba. Hadi sen de babamlara gel, birlikte döneriz sonra, olur mu? Babam çağırıyor Tankut. Tamam canım.
Ne dedi?
Geliyorum dedi, kapattı.
Su. Görüyorsun değil mi? Damat nasıl korkuyor kayınpederinden.
Sanki korkulan biri olmak övünülecek bir şey.
Ya biraz korku iyidir. Yoksa hiç baş edemezsin bu gençlerle.
Bu evde her şeyi en son duyan ben değilim en azından.
Tabii sen yüz vermeyi tercih ettiğin için normal. Şımarttın hepsini zaten.
Hiç de bile değil. Çocuklarımın hepsi benim sözümü dinler. Defne, kapıya bak çocuğum. Defne.
Daha kapıyı açtıramıyorsun Şükran Hanım. <laughs> E otorite kurmak kolay değil tabii.
Merhaba anneanne.
Hoş geldiniz canım.
Merhaba anneciğim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Merhaba anneciğim, hürmetler. Öpeyim anneciğim. Merhaba babacığım. Hürmetler, öpeyim babacığım.
Hoş geldin damat, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk babacığım.
Otur bakalım. Ee, işler nasıl?
Eyvallah babacığım, işte kendi yağımızla öyle kavrulup duruyoruz işte. <laughs>
Aman aman öyle olsun. Bir ara bizim yağımızla bayağı bir kavruldun. Az daha dibimiz tutuyordu.
Vallahi çok espriksiniz anneciğim. <laughs>
Kızım nasıl gidiyor banka?
İyi baba. Haziran'da izne çıkıyorum biliyor musunuz?
Ne güzel, tam tatil zamanı.
Babam bizi tatile götürecek anneanne.
Ya.
E, Henüz kesin değil anneannesi.
Kesin Kadir.
Sen izne çıkıyorsun Hülya ama bir sor bakayım ben izne çıkabiliyor muyum?
Benim mesleğim serbest meslek diye övünen, sabahları saat onda on birde işe giden sen değil misin Kadir? Gayet tabii kendine izin de verebilirsin.
Serbest dediysek o kadar da serbest demedik Hülya. Benim de bir patronum var herhalde, değil mi?
Yok Kadir.
Var Hülya, var. Serbest rekabet piyasası.
Ben anlamam Kadir.
Ben de anlamam baba.
Ne demek anlamam ya?
<clears throat>
Ee, ben size sonra anlatırım.
Çay var mı anne?
Var çocuğum.
Gel kızım. Biz kendimize çay koyalım mutfakta.
İpek, kapıya bak çocuğum.
Baktım anne. Tankut'tur herhalde. Hoş geldin Tankut'cuğum.
Merhaba yeşil gözlüm.
Geçsene şöyle.
İçeyim. Merhabalar.
Hoş geldin damat.
Hoş bulduk.
Merhaba bacanak, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geç otur geç.
Ben böyle iyiyim Peder Bey.
E, otursana çocuğum, öyle ayakta olur mu?
Yok yok, ben böyle iyiyim.
Evladım, otursana şuraya. Ne zemheri zürafası gibi dikildin başımıza?
Zaten sürekli oturuyoruz Peder Bey. Biraz da böyle ayakta dursam kime ne zarar olur ki? Siz devam edin sohbete, konu neydi?
Bence senin oturmuyor oluşun çok eğlenceli bir konu bacanak.
Ne gibi enişte? Neden oturmuyor?
Ee, beni neden çağırtmıştınız Peder Bey? Evde resmim yarım kaldı da.
Çizersin canım, otur iki laf edelim.
İstersen gel buraya otur.
Ee, git bak orası daha rahat.
Neden bu ısrar canım? İnsanlar sürekli oturmak zorunda mı? Ayakta durma özgürlüğüm yok mu benim?
Dedim ben entelliğinden diye.
Entelliğinden değil anneciğim. Entelliğinden değil.
Ya söylesene enişte, çatlayacağım.
Bana bakın, bütün gece seni oturtmaya çalışacak değiliz burada. Otur şuraya, benim tepemin tasını attırma ha.
<laughs> Oturamaz babacığım, oturamaz. Büyük bir ihtimalle kendileri basur olmuşlar.
Hayır, yok öyle bir şey. Yalan, iftira, dedikodu.
Tabii ya. Nasıl anlamadım?
Hayır dedim. Ben zevkimden oturmuyorum. Ha, sürekli oturuyoruz, sürekli oturuyoruz. Bizi Avrupa Birliği'ne sürekli oturduğumuz için almıyorlar. Hiç koşturmuyoruz. Tembeliz canım.
Basur ha.
Değil.
Çok geçmiş olsun bacanak. Aynısı bana da olmuştu. Bilirim çok acır.
Neyse çocuğum üzülme sen. Elbet vardır bir tedavisi.
Ay canım benim. Utandın sen demek ha. Aa.
Yazık. Senin gibi bir ressam, senin gibi bir entel bunu yaparsa biz vatandaşlar ne yapalım?
İpek, sen inanma onlara.
Başın sağ olsun be bacanak. Demek karizma sizlere ömür, ha?
Yalan yeşil gözlüm, yok öyle bir şey. Bak, bak oturuyorum. Basur kim, ben kim? Tamam. Tamam, kabul ediyorum. Ama basur değil, hemoroid.
Hemoroid mi? O ne be?
Entel basuru babacığım, entel basuru.
Size iyi akşamlar.
Tankut, Tankut dur bekle beni. Nereye gidiyorsun? Tankut!
Belli. Bu kendine yakıştıramadı hastalığı. Tedaviyi de reddeder şimdi.
Zaten doğru dürüst birini bulmazlar ki. Nerede bir cins var gidip onu bulurlar.
Ne güzel değil mi? Hülya izne çıkıyormuş.
İyi iyi, çıksın. Sürekli mesaiye kalıyor. Çok çalışıyor kız. Hakkı tabii ki.
Ben de sürekli mesai yakalıyorum. Hep evdeyim değil mi?
Ne mesaisi Şükran? Bütün gün evdesin işte. Mis gibi dinleniyorsun.
Sen öyle san canım. Benim bütün gün evde yürüdüğüm yolu Kadir'in çırağı kat etmiyordur.
Yine tatil meselesi açılacak. En iyisi işe gitmek. Neyse ben işe geç kalıyorum. Gideyim.
Aa, git git sen. Ben evde sıkıntıdan patlarım. Beni merak etme.
Ya Şükran, şu komşunun genç kızları Sibel'le Deniz gibi başlama sen de vır vır ya.
Allah Allah. Neden genç kızlar gibi oluyormuş? Gezmek gençlere mi ait? Yani insan bu yaşta gezmek istemez mi?
Götürdük ya geçen gün Polonezköy'e. Yedik içtik eğlendik. Allah Allah.
Aman tamam tamam. İyi ki bir Polonezköy'e götürdün. Artık iki sene hiçbir yere gitmeyiz.
Hadi hadi. İyi günler hadi.
Ay, ay.
Ben babam gelmeden hemen çıkayım Hasan.
Nereye abi?
Şu bale var ya yarınmış, biletler bitmeden hemen gideyim alayım ya.
E, usta sorarsa ne diyeceğim ben?
Ya bul işte bir şey ya.
Nereye?
Ben mi?
Oğlum üstünü çıkartan sen değil misin?
Ha yok baba, ben çıkartmıyordum ki. Giyiyordum.
Bana bak, sen biriyle falan mı buluşuyorsun?
Yok baba, kimle buluşacağım?
Ha yani bir kız... Ha?
Aa, iş saatinde ne kızı baba?
Söyle bakalım Dombili. Kimmiş yavrum bu kız?
E, yok usta, duymak istemezsin.
<clears throat>
Yani Mustafa abi kim? Kızla buluşmak kim be usta?
Kim dedim?
Ya baba kızımız yok vallahi, nereden çıkarıyorsun böyle?
Siz adam olmazsınız ha. Aha şuraya yazıyorum. Siz adam olmazsınız. İşiniz gücünüz benden bir şeyler saklamak ya. Olmaz Şükran, olmaz. Ben baleye maleye gidemem ya.
Neden gidemiyormuşsun efendim?
Ya sıkılırım orada ben, sıkılırım.
Mehmet ne var sıkılacak? O kadar insan gidiyor. Sıkıcı bir şey olsa gitmezler.
Olabilir. Herkes aynı şeyden zevk almak zorunda mı?
Nereden biliyorsun sıkıcı olduğunu? Sen hiç hayatında baleye gittin mi?
Gitmedim ama televizyonda gördüm.
Allah Allah! Ayol televizyonla orası bir mi? Televizyon kutu gibi bir şey. Tabii zevk almazsın.
Sen de akşama kadar Brezilya dizisi seyrediyorsun. Şimdi zevk almak için Brezilya'ya mı gidelim yani?
Ay, ay aman aman!
Ne var yani hayatında bir kez olsun değişiklik yapsan Mehmet?
Ya Şükran, çok istiyorsan sinemaya falan gidelim. Bale ne oluyor ya?
Bale bale oluyor canım. Sanatçılar güzel güzel giyiniyorlar. Müzik eşliğinde hikaye anlatıyorlar, dans ediyorlar.
Ya dans edilerek hikaye mi anlatılır? Bana hikaye anlatma. Dans dediğin düğünde yapılır.
Sanki düğünlere çok gidersin.
Kalabalık sevmiyorum ben, sıkılıyorum.
Aşk olsun Mehmet. Kırk yılın başında bir şey istedik senden.
Ya nereden çıktı bu bale biletleri?
İpek verdi. Tankut oturamadığı için onlar gidemiyormuş.
Madem bilet almışlar, gitsinler ayakta seyretsinler o zaman.
Aman iyi. Senden bir şey isteyen de kabahat zaten. Hoş geldiniz canım.
Hoş bulduk. İyi akşamlar Şükrancığım.
Buyurun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Şükran Hanım.
Hoş geldiniz Sinan Bey. Buyurun buyurun.
İyi akşamlar Mehmet Usta.
Ee, hoş geldin Sinancığım. Buyur geç.
Hoş bulduk.
Sinan size çok kızgın Mehmet Bey.
Aa, niye?
Mehmet Usta tavlada hile yapmış. Bir oyun fazla sayarak yenmiş Sinan'ı.
Ben hile falan yapmadım. Bunca yıldır oynarım tavlayı. Daha sayıları da şaşırmadım.
Ee, insanlar zamanla yaşlanıyor tabii. Hafıza gidiyor.
Çok doğru. Hatta belli bir yaştan sonra gezmeyi tozmayı bile unutabiliyor insan.
Merak etme Mehmet Usta. Bundan böyle tavla oynarken skorları asla şaşırmayacaksın. Çünkü tavlayı artık bu tavlayla oynayacağız.
Aa, çok güzel bir şeye benziyor.
Ah güzel tabii. Sinan dünya para verdi bunu almak için. Mehmet Usta dokunun bakın, üstü deri kaplı.
Ya evet, çok güzelmiş.
<laughs> Ben size bir kahve yapayım canım.
Ah, zahmet etmeseydin Şükrancığım.
Aa, aşk olsun, zahmet olur mu?
Tek özelliği de deri olması değil tabii. Gördüğün gibi şöyle bir kromaj kilidi var. Böylelikle yenilip tavlayı koltuk altına almak zorunda kaldığın zaman kazayla açılmıyor.
E, senin için iyi bir şey tabii.
Ayrıca çok kaliteli bir ağaçtan yapılmıştır. Ve zarlar içinde bölme var. Gördün mü?
Evet gördüm.
Pulları koyacak özel yerler de var bak. Tavlayı taşırken tangır tungur etmesin diye.
E, tabii pahalı olunca her şey tam oluyor.
En büyük özelliği de bu numaratörler. Oyunu kazandığın zaman bunu çeviriyorsun ve böylece hile yapma şansın sıfıra iniyor.
Bence çok mantıklı. İnsan bir yaştan sonra hafızasına fazla güvenmemeli.
Gel bakalım Mehmet Usta. Kolaysa bu tavlada yen beni.
Benim için fark etmez. Ben her türlü sahada oynarım. Yağmurda, çamurda, karda. Benim maçımı seyretmek için kombine bilet satışları başladı. Buyur bakalım Sinancığım, buyur.
Görelim bakalım şimdi nasıl olduğunu.
Ee, nasıl çıkıyor bu pullar? Heh.
Bak şöyle.
Nasıl? Böyle. Heh, tamam işte.
<laughs> İnsan lüks tavlaya hemen alışamıyor değil mi Mehmet Bey?
Dübeş. <laughs> Oyun olur Mehmet Usta.
Evet olur.
İstersen şu benim numaratörü sen çevir de elin alışsın.
Ben benimkini çeviririm.
Hayır, daha oyun alamadın da o bakımdan söylüyorum. Kaç oldu benim numaratör? Üç. Bir de sen oku istersen Mehmet Usta.
Üç.
Peki senin numaratör neyi gösteriyor?
Hadi Sinan Usta diz diz.
Ben söyleyeyim hanımlar. Sıfır.
Vallahi her şeyin pahalısı iyi oluyor değil mi Şükran? Bak hile miyle kalktı ortadan.
Pardon canım, şu kapıya bir bakayım ben. Ay benim aslan oğlum gelmiş.
Merhabalar, merhaba.
<laughs> Ben seni yerim. Gördün mü? Bak şunun şu tombik yanaklarına bak.
Anne, anne dur ya yapma.
Ay ay ay. İyi ki doğurmuşum bunu.
Aa.
<laughs>
Hoş geldin Sinan abi.
Hoş bulduk Mustafa. Sorsana bir kaç kaç diye.
E, dur bir bakayım. Kaç kaç?
Bak burada yazıyor. Burada da yazmıyor.
Vay be, süper bir şeymiş. Kimin bu tavla?
E böyle lüks şeyler kime ait olabilir Mustafa?
Ha belli zaten pahalı bir şey canım. Ben en iyisi odama gideyim.
Sinan Bey, siz bale sever misiniz?
Aa, sever tabii. Hem de bayılır.
Vallahi baleyi pek sevmiyorum ama hani o smoking giyip gitmesi yok mu işte, ona bayılıyorum.
Ya baleye hep nezih insanlar gidiyor. E tabii biz de gidiyoruz.
Ya smokinle mi gidiliyor bu baleye?
Vallahi takım da olur ama ben smokinle gitmeye bayılıyorum. Ayrı bir havası oluyor.
Biz de yarın akşam için bilet aldık, baleye gidiyoruz Mehmet'le.
Aa, sizden hiç beklemezdim Mehmet Bey.
Ben de.
Aa, Mehmet baleyi çok sever, bayılır.
Hangi bale Mehmet Usta?
Fındık kıran. Şükran ver şu gözlüğümü ya. Göremiyorum ondan oyun alamıyorum.
Üç sıfırdan oyun almak diye buna denir işte Sinancığım. Ee, şu kromaj kilidini de kapatalım ki taşırken açılmasın. Kaldır bakayım koltuğunu.
Bunun çantası var. Çantasıyla taşırım Mehmet Usta.
Neyse, iyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar. Yine bekleriz Müjgan.
Güle güle Sinancığım, güle güle. Bir dahaki gelişinde sosyetik tavlanı da getir. Numaratörlerini pek sevdim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Hoşçakalın. Ben de gideyim de şu yarın balede giyeceğim kostümümü seçeyim.
Ee, nerede, ne giyeceksin?
Ah, yarın akşam baleye gidiyoruz ya.
Gitmiyoruz efendim, kim dedi gidiyoruz diye.
İyi, tamam Mehmet. Gitmeyelim. Zaten bizim ne işimiz var öyle güzel yerlerde? Gitmeyelim, iyi iyi.
Bir çay daha alayım.
Defne, baban sana bir şey söyledi galiba. Ah.
Doldurayım anne. <laughs> Babam kabul etmediğine göre baleye Rafi ile ben gidiyoruz demektir.
Şu ekmeği uzatır mısın?
Defne, baban sana bir şey söylüyor.
Tamam baba, şu çayını doldurayım ondan sonra uzatırım.
Tamam Şükran, tamam. Gideriz.
Baleye.
Evet.
Yaşa Mehmet. Bak gör, çok eğleneceksin.
Ben doydum.
Defne çıkıyorum ben.
Güle güle.
Ne oldu, iyi misin?
İyi değilim. Bu akşam benim gitmem gereken baleye annemle babam gidiyor.
Ne balesi ya? Hangi bale? Hangi akşam?
Bu akşam Fındık Kıran Balesi.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl ya? Şimdi annemle babam mı gidiyor?
Evet abi, biletleri var, ablam verdi.
Şimdi annemle babamın bu akşam sekizdeki baleye biletleri mi var?
Evet abi, işte orada masanın üstünde duruyor.
Atatürk Kültür Merkezi Fındık Kıran Balesi. G on dört, G on altı. G sekiz, G on.
Aa, senin de mi biletin var?
Evet, Pelin'le biz de aynı baleye gidecektik. Üstelik aynı sırada ve aramızda sadece bir koltuk var ya.
Babam bu akşam Pelin'le çıktığınızı öğrenecek demektir.
Saçmalama, öğrenemez, öğrenmemeli. Henüz o gerçeğe hazır değil ki o.
O zaman gitmeyeceksiniz demektir.
Of. Ya kırk yılın başı bir program yaptım, ona da babam musallat oldu ya.
Vallahi bahtsız bedevi çölde kutup ayısıyla buluşur diye boşuna dememişler abicim.
Aynen öyle. Babam da Atatürk Kültür Merkezi'nin önünden geçmemiş ama bu akşam benim bir koltuk yanımda bale izleyeceği tuttu ya.
Ee, mecburen iptal edeceksin. Yoksa Pelin yengeyle gezdiğini öğrenir.
Var ya Pelin canıma okuyacak ha.
Abicim ben söyledim size kanatçıya gidin diye.
Ya bir sus Hasan ya, bir sus. Ulan ne güzel havam olmuştu Pelin'in gözünde ya.
Umudunu kesme be abicim. Belki usta gitmekten vazgeçer ha.
Evet, vazgeçmeli. Onu baleden soğutmamız lazım Hasan. İşi şansa bırakamayız. Baba, bu akşam baleye gideceğin doğru mu acaba?
Evet.
Aa, usta baleye mi gidiyor?
Ya öyleymiş Hasan. Kim bilir ne kadar sıkılacak orada.
Ee, sıkılacağız ama ne yapalım, annen istiyor işte. Söz verdim.
Ee, ustacım adı ne bu balenin?
Fındık kıran.
Sıkıcı olduğu adından belli. Yani bir sürü çatırtı çuturtu çıkacak desene.
Oğlum fındık bu, sessiz kırılmaz ki. Değil mi? Zaten senin gözün de pek iyi görmüyor baba. Oyun oynanırken bir şey de anlamazsın sen.
Görüyor efendim. Ben yakını zor görüyorum.
Ya en ön sıradaysan usta?
Görürüm ben, merak etmeyin, görürüm.
Ee, arabayla mı gideceksiniz baba?
Evet.
Vallahi otoparka vereceğim parayla bizim arabayı sıfırlarız aslında.
Ya e, hatta dükkana bir tane de siyasi tezgah alırız.
Ee, yapma ya. Hakikaten çok tutar mı otopark?
E, taksiyle gidin diyeceğim ama taksi parasıyla da Ayvalık'tan bir yazlık alınır.
Tamam tamam kesin. Şimdi otopark pahalı diye vazgeçersem annem başlar yine.
Ee, ustacığım, e, bale yapanlar ne giyiyormuş biliyor musun?
Efendim? Ne giyiyor?
Çok dar kıyafetler giyiyorlar baba, çok.
E, giysin, ne var?
E, kadınlar neyse de erkeklerde böyle çok şey duruyor usta. Yani bilmiyorum yani.
Ne duruyor?
Ya ne bileyim Şükran yenge şimdi seyredemez o baleyi falan. Ayıp olur.
Evet baba, ayıp olur anneme. Neredeyse çıplak gibi duruyor adamlar ya.
Doğru be. Ben gidip bir konuşayım şu annenle bakayım. Ne işimiz var bizim balede ya?
İşte abicim bu iş bu kadar. Çak.
Bir saniye ya. E Pelin'le nasıl izlettireceğim ben o baleyi?
Ee, artık sen sineye çekeceksin abicim.
Yok Hasan, öyle şey olmaz. Ben Pelin'e öyle şey izlettiremem ya, öyle taytlı adamları falan. İzin veremem buna.
Nereye abi?
Babamı ikna edeceğim. O gitsin, ben gidemem baleye falan ya.
Ne, ne demek canım, ben fikrimi değiştirdim. Ben o kadar kıyafet hazırladım, kuaförden randevu aldım.
Şükran, başım ağrıyor, anladın mı? Başım ağrıyor, gidemem ben.
E, baş ağrısı geçer. Allah Allah.
Of.
Hem akşama daha çok var. Dinlenirsin geçer.
E, merhabalar.
Geçmez Şükran, geçmez. Çok ağrıyor ya. Hem boş ver baleyi falan. Benim sağlığımdan önemli mi Allah aşkına?
Ama baba bu baleyi kaçırmamalısın. Fındık kıran çok meşhur bir şeymiş.
Az önce sen değil miydin erkekler yarı çıplak diyen?
Neymiş neymiş?
E, her sanatın kendine göre kıyafeti var baba. O da öyle yapılıyor. Demek onu uygun görmüşler. Rahat hareket etmek için.
Ne kıyafeti anlamadım ben.
Yok bir şey Şükran, yok.
Ben kuaföre gidiyorum Mehmet. Döndüğümde hazırlanmış ol. Bu saatten sonra vazgeçemezsin, haberin olsun.
Ee, ne giyeceğim ben ya?
Merak etme baba, bir şeyler buluruz.
Ulan sen de bir öyle diyorsun bir böyle be.
E, düşündüm de annem çok üzülecekti. Sen de artık erkekler çıkınca gözlerini kapatırsın annem.
Yani her şeyimiz tam, her şeyimiz tas tamam, bir balemiz eksikti ha. Nereden bulacağım ben smokini?
Ay çok yakışıklı oldun dede ya. Aynı filmlerdeki adamlara benzedin.
Hı, sağ ol yavrum. Zaten bir filmlerdeki adamlar gidiyor baleye, bir de ben.
Söylenme Mehmet Allah aşkına.
Hadi çıkın, geç kalacaksınız.
Vallahi Tankut enişten bugün ameliyat olmuş, biletini her an isteyebilir ona göre.
Olmuş mu?
Olmuş ya, Kadir enişten bugün ambulans getirdi de zorla alıp götürdü onu.
Hay Allah, neyse neyse hadi geç kalıyoruz.
Hadi
Hadi.
Çıkalım, yarın ziyarete gider geçmiş olsun derim.
Hadi iyi eğlenceler size.
İyi eğlenceler.
Güle güle.
Babam uyumasa bari. <laughs>
Anne ya biz niye baleye gitmiyoruz? Dedemler bile gidiyor.
Ay kızım, biz de tatile gideceğiz ama. Baban söz verdi.
Aa, söz verdiyse kesin gidersiniz. Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk, merhaba, merhaba. Hiç ısırmayacaktım o acılı kebabı. Hemoroidim az değil mi?
Kadir'cim, ne yaptın, tatil için bir yer ayarlayabildin mi?
Daha izne çıkmana çok var Hülya. Hallederiz.
Otursana enişte.
Yok, ben oturmayayım. Hadi Hülya, biz gidelim.
Niye oturmuyorsun baba?
Enişte?
Ne var?
Basur mu?
Hayır. Hemoroid.
Bak ne şanslıyız, gördün mü? Bale programı denk geldi.
Ben en iyisi sizi yalnız bırakayım.
Hoş geldiniz. Nasıldı bale? Güzel miydi?
Ne bileyim ben, hiçbir şey anlamadım ki.
Aa niye anne, ne oldu?
Babanı dürtmekten sahneye konsantre olamadım ki.
Aa, niye dürttünüz ki Mehmet amcayı?
İlk on dakikada uyudu ve horlamaya başladı da ondan. Herkes bize baktı. Ay öyle utandım ki.
Dedim ben sana gitmeyelim diye. Ne işimiz var bizim balede? Zaten nerede benim uyuz olduğum bir şey var tutar onu yaparsınız. Ne öyle her yere atlayıp zıplayarak gidiyorlar. E insan takip edeceğim derken başı dönüyor, uykusu geliyor tabii ya.
Peki baba sahiden horladın mı?
Ay evet horladı.